Boş mu? Geç. İkinci köprüden gidelim. İkinci köprüden gidelim.
Nereye?
Ha, onu demedik değil mi? Fenerbahçe.
Hoş mu yaptın? Rezil olduk herkese. Of, adama da ayıp oldu.
Patronun orada olmasa bilirdim ben ona yapacağımı da. Dua etsin ucuz atlattı.
Babam yaşında adam. Olacak iş mi Fatih ya? Bir daha nasıl bakacağım adamın yüzüne?
Bakma el alemin adamlarının yüzüne. Edebinle çalış çalışacaksan.
Ya yavaş, sessiz ol azıcık.
Hadi be.
Ne zaman bir yere gitsek hep aynı şeyi yapıyorsun. Yeter. Bir daha seninle bir yere gitmiyorum.
Ne yani, utandırıyor muyum ben seni?
Sesinizi biraz indirir misiniz?
İndiremem efendim. Bizi dinlemesen de işine bak.
Of, bezdim ya artık. Madem aynı hale geleceksin hep, içme bu kadar, içme. Yeter.
Sana mı soracağım ben ya? Sen mini mini etekleri giyiyorsun, ben ağzımı açıp tek kelime laf ediyor muyum sana?
Biraz edep lütfen. Bak indiririm seni.
Beni. Beni indireceksin de karınla mı gideceksin?
Ya ayıp ya, ayıp. Yeter artık, sus artık, sus ne olursun.
Bak kapa çeneni yoksa ben kapatırım, tamam mı?
İn aşağı.
İnmiyorum, indir indirebiliyorsan hadi. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan?
Ay durun, yapmayın lütfen.
Hanımefendi siz binin, ben sizi eve bırakırım.
Hayırdır sen ne zannettin bizi? Yürü gidiyoruz.
Dedem de iyi alıştı bizden sonra kalkmaya vallahi.
Ege ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz.
Nereye?
Kahveye gideceğim.
Bir şey yemeden mi gideceksin? Dede dışarıda da bir şey yemiyorsundur sen. Aç mı kalacaksın? Dede, ben konuşurken lütfen yüzüme bakar mısın? Bak ama kocaman insanlarız. Yeter ama. Ne oldu yüzüne?
Hiç. Dolaba vurdum.
Nasıl vurmak bu ya? Basbayağı vurmuşlar sana. Kavga mı ettin? Kim vurdu sana söyle, gidip ağzını burnunu kırayım.
Yeter ama. Kimsenin vurduğu yok. Evdeydim. Kimle kavga edeceğim? İyice delirdiniz ha. Bir rahat bırakın adamı.
Takip falan mı etsem?
Allah Allah, yürü hadi hazırlan, okula gideceksin sen.
Ya bir şeyler saklıyor diyorum.
Anlarız yakında. Hadi.